Mesane tümörü nedeniyle mesanenizi çıkarttık ve yeni mesane yaptık size.
Evet.
Alt yapay mesane diyor ya, ortotopik mesane yaptık. Hatta ondan önce bir kemoterapi seansımız oldu, o bitti, bunu yaptık. Her şey yolunda gitti şimdilik Allah'a şükür. Şimdi burada benim vurgulamak istediğim şu: kadınlar yapay mesane kadınlara olmaz diye böyle bir saçma sapan fikirler var. Bu nedenle geciktiriyorlar bu ameliyatı.
Evet.
Ben torba istedim. Torba yanlış bir iş değil asla. Önemli olan bu ameliyatı doğru yapabilmek. Ama torba istemiyorum diye karar vermekte zorlanıyorlar, uzatıyorlar, bu sefer hastalık ilerliyor. Çünkü kadınlarda çok hızlı ilerler, erkeklerden daha hızlı ilerler.
Evet.
Mesane duvarımız çok ince olduğu için. Şimdi ben size yeni mesane yaptım. Onların korkularını bir geçirin bakalım. İdrarınızı yapabildiniz mi? Sonda yalnız 4 saat oldu daha.
Aynen öyle. Gayet güzel idrara çıkıyorum hocam.
Bak çok önemli.
Yani.
Bunu vurgulayın. Yani gayet güzel idrara çıkıyorsunuz.
Aynen.
Sondanız çıktı, gayet güzel idrara çıkıyorsunuz.
Aynen. Aynen. Gayet güzel.
Ve ufak tefek kaçırmalarınız olacaktır. 3 ay süre veriyoruz. 3 ay içinde hepsi bitecek. Sizin kaçırmanız ne oranda oldu?
İnşallah.
Şimdi o gördüğüm şeyi doldurmuş, demin gördüm.
Yok hayır yani umduğum gibi değildi yani. Çok az bir kaçırmam var.
Çok güzel.
Çok güzel idrara çıkıyorum.
Tamam, 4 saatin sonunda daha bu. Sondan da 4 saat oldu.
Tabii ki.
Bu çok iyi bir şey.
Aynen öyle.
Yani bir de hiç ağrınız olmadı.
Aynen öyle. Yok.
Yani 12 günde aşağı yukarı ilk 2 gün hariç tabii en büyük hiç ağrınız olmadı.
Aynen. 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 Onun dışında ağrım olmadı.
Çok güzel.
Aynen.
Her şey yolunda gitti.
Allah'a şükürler. Aynen.
Yani burada şu korkuyu bir atmaları lazım hastaların. Yani ya idrarımı yapamazsam kendime sonda takmak zorunda kalırsam endişesini taşıyorlar.
Evet. Evet.
Hep bana böyle geliyorlar.
Evet.
Hiç öyle bir şeye ihtiyaç oluyor mu?
Hayır, hayır. Kesinlikle. Kesinlikle.
Tamam işte bu yani. Önemli olan bu.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Peki. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun hocam.
Konuşacağız.
Sağ olun hocam.